Merhaba arkadaşlar. Ben Civan Demir. Fizik derslerinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. on birinci sınıf birinci konu vektörlerle başlıyoruz dersimize. Ve dersimizin alt başlıklarını ekranda görüyorsunuz. Fransızca bir kelime olan vektör bazı çeviri kitaplarda Türkçe'ye yöngü olarak çevrilmiştir. Ekrandaki tanımı Türk Dil Kurumu'ndan aldık. dokuzuncu sınıfta fiziksel büyüklükleri temel ve türetilmiş, vektörel ve skaler olmak üzere sınıflandırmıştık. Skaler büyüklüklerde, yani sayısal büyüklüklerde sayısal bir değer ve birim yeterliyken, vektörel büyüklüklerde yön ve doğrultu bildirmek gerekiyordu. Örnek verelim. Hava sıcaklığı on beş derece derken yön ve doğrultu bildirmek gerekmiyor. Ama rüzgarın hızını anlatırken hangi yönden hangi yöne doğru, kuzeybatı yönünden saatte on beş kilometre hızla esiyor dediğimizde hem sayısal değer on beş kilometre, kilometre birim aynı zamanda ve kuzeybatı yönünden derken yönünü de belirtiyoruz. Demek ki vektörel büyüklüklerin skaler büyüklüklerden farkı yönünün ve doğrultusunun olması. İşte sayısal değer ve birim skaler büyüklüklerde de var. Ama yön ve doğrultu ve hatta başlangıç noktası vektörel büyüklüklere ait bir özelliktir. Bu arada vektörel büyüklükleri gösterirken vektörel büyüklüğü gösteren sembol üzerine bir ok işareti çizmemiz gerekiyor. Ok işareti bize sembolün vektörel bir büyüklüğü gösterdiğini anlatır.
Eğer vektörün yönü dikkate alınmadan sadece şiddetiyle işlem yapıyorsak, mutlak değer içerisinde x vektörü ya da sadece x ile de vektörel büyüklüğü gösterebiliyoruz. Özellikleri bir de şekil üzerinde görelim. Bakın, doğu batı doğrultusunda bir doğrultumuz var. Buna x doğrultusu da diyebiliriz. Ve bu doğrultuda bir A vektörü görüyoruz. Sıfırdan beşe kadar. Bu, bu uzunluk vektörün şiddetini anlatır. Yani ben bir birimlik vektör göstermek ister, istersem, demek ki şekildeki kırmızı ok ya da doğru parçasının beşte biri uzunluğunda bir vektör çizmem lazım. Yani vektörün uzunluğu, doğru parçasının uzunluğu vektörün şiddetiyle ilgili bilgi verir. Şekilde e, sıfır noktasından başlayan doğu batı doğrultusunda olan ve doğuya doğru, yönü doğuya doğru olan beş birimlik bir vektör görmekteyiz. Vektörlerde yön ve doğrultuyu daha iyi anlayabilmek için, hani skaler büyüklüklerden farkı buydu ya, yön ve doğrultu. Yön nedir, doğrultu nedir? Şimdi bir x doğrultumuz var. Ya da buna A B doğrultusu da diyebiliriz. Ve bu doğrultuda X, Y, Z, W vektörlerinin paralel olduğunu görüyoruz. Bu paralel vektörlerin dördü de aynı doğrultudadır. Yönleri aynı mı? Diyemeyiz. Hayır. Örneğin X ile Y, Z ile W farklı doğrultuda, pardon, aynı doğrultuda olup farklı yönlerdedir. Bir örnek daha görelim. Z doğrultusu.
Ya da buna C D doğrultusu da diyebiliriz. Bu doğrultuda bir P vektörümüz, bir R vektörümüz ve bir S devamı gelecek ve bir T vektörümüzü göreceksiniz. Gördünüz. Şimdi burada P, R, S, T vektörlerimizin dördü aynı doğrultudadır. Birbirine paraleldir. Evet. Demek ki paralel bütün vektörlere aynı doğrultulu diyebiliyoruz. Peki bunların yönlerini aynı diyebiliyor muyuz? Diyemeyiz. P, T ile R, S ile aynı yönlüdür. Doğrultuları aynı, yönleri de aynı. Ama P, P ile R'nin, S ile T'nin yönleri farklıdır. Ne zaman iki vektöre eşit vektör diyebiliriz? Hem şiddeti hem doğrultusu hem de yönü aynı olanları, aynı olan vektörlere eşit vektör diyebiliyoruz. Örneklerde görelim. A ve B. Şiddet aynı. Nereden anlıyorum? Uzunlukları aynı. Yön aynı, doğrultu aynı. O halde A vektörü B vektörüne eşittir. Diğer bir örnek. C ve D vektörleri. Uzunluk aynı, yani şiddet aynı, yön aynı, doğrultu aynı. Bunlar eşit vektörlerdir. E ve F vektörleri aynı şekilde eşittir. Yön, doğrultu, şiddet aynıdır. G, H vektörleri eşittir. Yön, doğrultu ve şiddet aynıdır. Peki. Yön, doğrultusu aynı. Özür düzeltiyorum. Şiddeti doğrultusu aynı. Yönü farklıysa ne diyeceğiz? Örneklerimizde görelim. A ve B. Şiddet aynı, doğrultu aynı, yön farklı. Bunu nasıl gösteriyoruz? A eşittir eksi B. Bu ne demek? A vektörü B'nin ters yönlüsüne eşittir. Diğer bir örnek. C vektörü D'nin ters yönlüsüne eşittir. Bunlara zıt vektörler diyoruz.
E vektörü de F'nin ters yönlüsüne eşittir. Ve G vektörü de H vektörünün ters yönlüsüne eşittir. Ters yönlü olma durumunu nasıl anlatıyoruz? Artı seçtiğimiz yönün tersine olanın başına eksi işareti koyarak. Ve bileşke vektör. Birden fazla vektörün toplamına, vektörel toplamına bileşke vektör diyoruz. Ve bu toplamı oluşturan her bir vektöre de bu vektörün bileşenleri diyoruz. Hah, birden fazla vektörü nasıl toplayacağız? Eğer hem yönleri hem doğrultuları aynı ise işimiz kolay. Bildiğimiz matematiksel toplamayla bu vektörleri topluyoruz. Örneğimizde A vektörü üç birim, B vektörü beş birim ve C vektörü iki birim. Şimdi önce A ile B'yi topladığımızı düşünelim. Toplayalım. Evet. Bu arada R ile çoğunlukla bileşke vektör gösterilir. Bileşke vektör R sembolü ile gösterilir. A ve B'nin bakın üzerinde ok işareti var. Vektörel toplanacağını anlatıyor. Sıradan toplama değil. Vektörel toplama olduğunu anlatıyor. Ama burada şanslıyız. Vektörlerimiz aynı yönlü ve aynı doğrultulu olduğu için bildiğimiz toplama vektörel toplamı veriyor. Bu özel bir durumdur. Her zaman vektörleri bu şekilde toplayamıyoruz. Farz edin B vektörünün e, yönü doğrultusu farklı olsaydı bunu ilerleyen konularımızda göreceğiz. Bu da B ile C'nin toplamıdır. E beşin iki olduğu, <laughs> beş ile ikinin toplamının yedi olduğunu kim bilmez ki hocam? Ama vektörler her zaman böyle aynı yönlü ve aynı doğrultulu olmayabilir. Dedim ya, bunu sonraki konularımızda göreceğiz.
Farklı yönde ve doğrultuda olursa vektörleri nasıl toplayacağız? Bakın ne yapmış olduk burada? Sanki A ile B'yi ucuca ekledik. A artı B, A üç, B beş iken toplamı sekiz oldu. Burada sorun yok. B ile de C'yi ucuca ekledik. Toplamı yedi oldu. Burada da sorun yok. Dedim ya, bu özel bir durumdur. Yönleri ve doğrultuları aynı olan vektörlerin toplamı bu şekilde yapılır. Ve bu da üç vektörün toplamı. A, B ve C'nin toplamı. İşte üç artı beş artı iki, bakın bunları uç uca eklersek hakikaten on birim eder. Evet, bu aynı yönlü ve aynı doğrultulu vektörlerin toplamını bu şekilde yapıyoruz. Peki, doğrultuları aynı olup yönleri farklı olursa ne yapacağız? İşte A vektörü beş birim, B vektörü üç birim. Bakın, dikkat edin. A'yı, A vektörünü üç birimlik ve iki birimlik iki vektörün toplamı gibi düşünelim. A vektörünün sağa doğru olan üç birimlik kısmı ile B vektörünün sola doğru olan üç birimlik kısmı toplanınca sıfır eder. Yani B'yi eksi üç, A'nın üç birimlik sağa doğru olan üç birimlik kısmını artı üç gibi düşünürseniz artı üç ile eksi üçün toplamı sıfır. Geriye ne kalır? A'nın sağa doğru olan iki birimlik kısmı kalır. Yani beş birimlik A ile A'nın tersi yönünde olduğu için eksi üç birimlik B'yi topladık. beş ile eksi üçün toplamı da iki eder. Burada sekiz birim sola doğru bir vektörümüz var ve sağa doğru beş birimlik bir D vektörümüz var. Yine bu sefer C'yi üç, pardon beş ve üç birimlik iki vektörün toplamı gibi düşünürsek sola doğru.
C'nin sola doğru olan beş birimi ile D'nin sağa doğru olan beş biriminin toplamı ters yönlü oldukları için sıfır eder. Geriye ne kalır? C'nin sola doğru olan üç birimlik kısmı kalır. Bakın işte bu C ile D'nin bileşkesidir. Yani vektörel toplamıdır. Ne yaptık? Madem sağ yönü artı x yani artı, sol yönü eksi kabul ettik. O halde S'ye e, pardon C'ye eksi sekiz dedik. D'ye artı beş dedik. Eksi sekiz ile artı beşin toplamı da eksi üç eder. Ha bu arada bileşke vektörün yönü her zaman büyük olanla aynıdır. Tabi doğrultuları aynıysa. Peki doğrultuları farklıysa ne olur? Bileşke vektör büyük olanla daha küçük açı, küçük olanla daha büyük açı yapar. Bu ne anlama gelir? Bileşke vektör doğrultuları farklı olan vektörler için büyük vektöre daha yakın olur. Yani daha bir dar açıyla, küçük vektörle daha bir geniş açıyla durur. Onu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ama doğrultuları aynı olan vektörler için bileşke vektör her zaman büyük olanla aynı yöndedir. Matematik öğretmenlerimiz ortaokulda ki ben e, hangi yıl, seksenli yıllarda mıydı? Ortaokulda şöyle derdi. Pozitif ve negatif sayıları toplarken sonuç her zaman büyük olanla aynı işaretli olur. İşte burada da aynı durum var. Bileşke vektör her zaman büyük vektörle aynı yöndedir. Bakın burada C'yi eksi yönlü aldık. D'yi artı yönlü aldık. Sonuç C ile aynı yönde. Ha, bakın doğrultuları farklı, yönleri farklı. Şimdi ne yapacağız bakalım. Buyurun bakalım. Üç tane vektör var. Her biri farklı yöne bakıyor. Şiddetleri de farklı, yönleri de farklı, doğrultuları da farklı. Anlayışları da farklı, kültürleri de farklı. Felsefeleri de farklı. Bu espriydi.
Şimdi A vektörümüzü çizdik. A'nın ucuna B'yi ekledik. Bakın ne demişiz başlıkta? Uç uca ekleme kuralı demişiz. A'nın ucuna B'yi ekledik. Bakın. A vektörün ucuna B vektörünü ekledik. Nedir bunların bileşkesi ya da vektörel toplamı? İşte bu. A'ya eşit, A ile B'nin toplamına eşit olabilir mi? Farz edelim A üç birim, B sekiz birim. üç, sekiz daha on bir. Bu R bir dediğimiz A artı B'ye on bir diyebilir miyiz? Değildir. A üç, B on bir ise uzunluk olarak düzeltiyorum. A üç, B sekiz ise e, kırmızı vektör on bir olabilir mi? Olamaz. Ne, ne, neden olamaz? Matematikten, geometriden hatırlayın. Bir üçgende üçüncü kenar iki kenar toplamından daha küçük, farkından daha büyük olur. İşte burada öyle bir durum var. Yani A ile B'nin vektörel toplamı A, B ve R adını, R bir adını verdiğimiz üç vektörün oluşturduğu bir üçgenin üçüncü kenarı. A bir kenar, B bir kenar, R bir üçüncü kenar. Üçüncü kenarın A ile B'nin toplamına eşit olması mümkün değil. Bir örnek daha. B ve C vektörlerini topluyoruz. Bakın. B'nin yönünü, şiddetini, doğrultusunu değiştirmedik. Onun ucuna C'yi ekledik ve B'nin başladığı noktadan C'nin ucuna bir vektör daha çizdik. Ona ikisinin bileşkesi dedik. Yani vektörel toplamı dedik. Burada B ve C'yi ucuca eklerken neye dikkat ediyoruz? Doğrultularını ve yönlerini değiştirmiyoruz. Ve ilk vektörün başladığı noktadan ikinci vektörün bitimine çizdiğimiz vektör ikisinin vektörel toplamı oluyor, bileşkesi oluyor. Şimdi siz R iki B artı C dediğimiz kırmızı vektöre söz gelişi B sekiz olsun, C altı olsun, sekiz altı daha on dört. Siz kırmızı vektöre on dört birim uzunluğunda diyebilir misiniz?
Neydi geometride kural? Üçgende bakın B, C ve R iki vektörleri bir üçgen oluşturuyor. Üçgende e, üçüncü kenar diğer iki kenarın toplamından küçüktür bir kere. Farkından da büyüktür. Evet, doğru söyledim. Evet, bir örnek daha göreceğiz. E, nihayet geldi ekrana. Bu sefer A, B ve C vektörlerinin üçünü topluyoruz. Bakın burada önce B'yi, sonra A'yı, sonra C'yi çizdik. Önce C'yi, sonra A'yı, sonra B'yi çizseydik hiçbir şey değişmeyecekti. Burada sıra önemli değil. Önemli olan vektörleri uç uca eklemek. Birinin bitimine diğerinin başlangıç noktasını taşıyarak, tabi bunu yaparken yön ve doğrultusunu değiştirmeden vektörlerimizi ucuca ekliyoruz. Siz alın önünüze bir kağıt. Önce C'yi, sonra B'yi, sonra A'yı çizin ya da bu sırayı karıştırın. Ee, sonucun aynı uzunlukta. Tabi bunu ölçekli kağıt üzerine yaparsanız sonucun aynı çıkacağını göreceksiniz. Burada B, A ve C ya da C, A ve B ya da A, C ve B, sıra dedim ya önemli değil. üç vektörün vektörel toplamı ya da üç vektörün bileşkesi R üç ile gösterdiğimiz kırmızı vektör ile gösterdiğimiz vektörün uzunluğuna eşittir. Demin anlattığımız uç uca ekleme kuralıydı. Bir kural daha var. Bu, bu kural iki vektörün toplanması ya da iki vektörün bileşkesinin bulunması için uygundur. Paralel kenar kuralı. O da şu şekilde. A ve B gibi iki vektörümüz varsa önce A vektörümüzü sonra B vektörümüzü çizdik. Daha sonra her birinin ucundan diğerine, bakın her birinin ucundan, A'nın ucundan B'ye, B'nin ucundan A'ya paralel bir doğrultu çiziyoruz. A'nın ucundan B'ye paralel bir doğrultu ve B'nin ucundan A'ya paralel bir doğrultu çizdik. Ne oldu? Bir paralel kenar elde ettik. İşte bu para, paralel kenarın köşegeni bileşke vektör değerindedir, uzunluğundadır. Yani A ile B'nin bileşkesi e, şekildeki paralel kenarın köşegeni e, şiddetindedir, uzunluğundadır. Ve e, ne yaptığımıza dikkat edelim. A ve B'nin başlangıç noktalarını aynı noktaya taşıdık. A ile B'nin başlangıçlarını aynı noktaya taşıdık. Önceki kuralda, yani ucuca ekleme kuralında ne yapmıştık? Birinin bittiği yerde öbürünü başlatmıştık. Buna dikkat edelim. A ile B'nin başlangıç noktaları aynı noktadaysa ve her birinin ucundan diğerine bir paralel doğrultu çizerek bir doğrultu elde ediyorsak, iki vektörün başlangıcı olan noktadan elde ettiğimiz paralel kenarın karşı köşesine çizdiğimiz vektör A ile B'nin vektörel toplamıdır. Yani A ile B'nin bileşkesidir. Bir örnek daha görelim. Yine farklı doğrultulu ve farklı yönlü vektörlerin toplamı, yine paralel kenar kuralı bakın. Yine A ve B vektörlerimiz ama bu sefer aralarındaki açı geniş açı. Önceki örnekte dar açıydı. Dar açıda bileşkenin büyük olduğunu görmüştünüz. Geri dönebiliriz. Yine her birinin ucundan diğerine paralel bir doğrultu çiziyoruz. Ve yine bir paralel kenar elde ediyoruz. Ve yine iki vektörün başladığı noktadan karşı köşeye çizilen vektör ikisinin vektörel toplamı, yani bileşkesidir. Önceki örneğe dönelim mi? Bakın. Aradaki açı büyüdükçe vektörel toplam, yani bileşke küçülüyor. Bakın dönüyorum. Bakın buradaki örneğe, bileşke kırmızı. R eşittir A artı B olan A ile B'nin toplamı. Ama burada kısaldı değil mi? Demek ki iki vektörün arasındaki açı büyüdükçe e, toplam vektör, yani bileşke vektör e, küçülüyor.
Şimdi diyeceksiniz ki aynı yönlü ve aynı doğrultulu vektörlerde sayılarla işlemler yaptık. üçü beş ile topladık, sekiz dedik. sekizden üçü çıkardık, beş dedik. Şimdi burada bu bileşkenin değeri nedir hocam? Haklı bir soru. Bunu sonraki dersimize saklıyorum. Bunu kosinüs teoremi ile hesaplayacağız. Bakın, kosinüs teoremi bir üçgende iki kenar uzunluğu ve bu iki kenar arasındaki açısı bilinen bir üçgenin üçüncü kenarını hesaplamamıza yarayan bir denklemdir. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Evde kalın, dersten uzak kalmayın.